Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sapanlarımıza lastik takacağız. Çok merak edilen bir konuydu ya, bu lastikler nasıl duruyor burada falan. Yani nasıl takılıyor acaba? Şimdi onu göstereceğim size. Ee, sapanımız gördüğünüz gibi kendi imalatım bu arada. Şu yakışıklıyı da göstereyim. Bu üstten, bu da yandan modeli. Ee, şimdi bir tanesini hemen takalım. Öncelikle lastiğimizi alıyoruz. Şu şekilde bu açık kısımları bize bakacak, yani geride kalacak. Ona göre tutuyoruz bu şekilde. Ee, sapanımızı da tuttuk. Nasıl böyle? Buna göre şimdi e, katladığım yerlerde dışarıda kalacak. Yani arkada kalacak. Yani bu şekilde olacak. Bunu böyle tek kat da yapabiliriz yerine göre. Yer genişse, ki bunda geniş. O yüzden bir kere daha kıvıracağım ki çektiğim zaman çıkmasın. Heh, böyle güzel oldu. Bu tarafını da çevirdik şöyle. Bu şekilde ters takmamaya dikkat edelim. Şurayı da kıvıralım bir tane. Kıvırdık. Şöyle sapağı işte elimden açıyorum bunu. Aslında bacağınız arasına koyup yapacağınız daha iyi.
Sapanımız.
Evet. Hazır. Çat. Şimdi buna da takalım.
Evet.
Bunda da mantık aynı.
İzliyoruz.
Öncelikle tutuş şeklimize göre sapanımızın yönünü ayarladık. Bu şekilde bize bakacak. Lastiğimizi tuttuk. Kesik yerler dışarı, yani bize gelecek. Bunda da sapanımız bu şekilde. Gene e, uç kısmı arkada kalacak şekilde. Bunda da tek kat yeterli. Şöyle çektiriyoruz. Çektiriyoruz, inceliyor. Buraya bırakıyoruz. Bu şekilde. Net mi buralar gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Tamam.
Dur herhalde.
Bunu da aynı şekilde ayarladık. Şöyle tek kat yaptık bunu da. Yeterli. Bunu da çektiriyoruz. Ha. Bunu da yerleştirdik.
Evet, bu da tamam.
Lap diye.
Bunu da bir çekelim şöyle. Deneyelim. Güzel tutuyor. Evet.
Allah.
Evet. Gayet güzel arkadaşlar. Bu şekilde yeterli oluyor.
Göster bize.
Bir dahaki videomda hmm, şeyi göstereceğim. Serum lastikli olanı bağlamayı. O biraz zor ama. <laughs> En azından iki kişi lazım. Ben beceremiyorum tek. Onu Gökçe Hanım yardım eder, beraber hallederiz inşallah. Görüşmek üzere, bay bay.